Bu hanımlara bir selam verelim mi? Kolay gelsin. Memnun musunuz? Allah hayırlı eylesin. Yüzünüz güldü mü? Bak, Tarım Bakanlığı kanalizasyonu yaptı. Doğru mu? Su sorunumuz yok. Yol asfalt. Köyün içinde çamurdan kurtardık. Urfa'da bu ilk. Bak, bakanımız kaynak sağlıyor. İstanbul Belediyesi'nden destek oldu. İl Özel İdaremiz, Genel Sekreterimiz, İl Genel Meclis Başkanımız bak teşrif etti. Tarım Bakanlığımız. Allah hayırlı eylesin. Memlekete dua edin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Peki. Gidip orada bir iki de döşün. Sayın Valim. Teşekkür ederim diyor.
Teşekkür ederim. Bu taşlar için teşekkür ederim.
Aslan ya. Talebimiz var. Bordür taşlarını biz dışarıdan alıyoruz. İstanbul Büyükşehir'in bunu yapacak kalıpları, makineleri de var. Eğer bir telefon lütfederseniz eski makineler var. Onun da bir sözünü şeye verirseniz ben mikrofonu açayım efendim.
Sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım. Bundan iyisi olmaz. Bundan iyisi olmaz. Şu an tarihi bir gün yaşıyoruz Şanlıurfa Merkez Akziyaret'te.
Bir tane de hanım yok mu ya? Onu konuştursak bakanla.
Devlet erkanları hepsi burada. Sayın Valim burada. Genel Sekreterim burada. Kurum amirlerim burada.
İl Genel Meclis Başkanı.
Şahsım İl Genel Meclis Başkanımız burada. Ben şahsım ve Şanlıurfa Merkez Akziyaret Köyü halkı adına şükranlarımı sunuyorum. Size teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Şanlıurfa Merkez Akziyaret'te bu ilk olması bizim için daha önemli. Akziyaret'te böyle bir önem verdiğiniz için de size ve Sayın Valime, bütün emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Valim, Sayın Bakanım. Evet.
Sağ olun Sayın Bakanım. Yani gerçekten zat-ı haliniz ve Sayın Valim ve ekibine teşekkür ediyorum. Kısa sürede epeyce uzun bir mesafe yol aldınız ve bu çalışmalarınızdan dolayı size minnettarım. Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
İnşallah ben bir takım olarak çalışıyoruz. Güzel bir huzur var, uyum var. Bu hizmetler artarak devam edecek. Herkes öyle bilsin. Herkese, bütün dinleyenlere, bütün Şanlıurfalılara, Akdenizlere selam ediyorum.
Valim, bakanım teşekkür ederiz. Yollarımız taş oldu, çamurdan kurtulduk.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çamurlardan kurtaracağız sizi değil mi? Toz topraktan inşallah.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederim ben de. Sağ olun.
Sayın Bakanım afiyet olsun. Buyurun. Buyurun.
Sağ olun. Biz de işte Tekirdağ'dayız. Tekirdağ'dan selamlar. Valimiz bütün burada arkadaşlarla beraberiz. Herkese selam var.
Bizim de selam saygılarımızı iletin efendim. Sağ olun Sayın Bakanım. Bildiğiniz üzere 2 gündür Kalkınma Bakanımız Sayın Cevdet Yılmaz'ı ağırladık. Çok önemli toplantılar yaptık. Kalkınma Bakanlığı'nın yürüttüğü projeleri, SODES projelerini ağırlıklı olarak değerlendirdik. Ondan önce de GAP Acil Eylem Planı'yla 2008'den 2012'ye ne kadarlık yatırım yapıldı, onu sizlerle paylaştık, tartıştık ki 20 milyar gibi bir paranın GAP Acil Eylem Planı kapsamında 9 ilimize harcandığını hepimiz gördük. Sayın Bakanımızı yolcu ettikten sonra da bugün biz Şanlıurfa'da yaptığımız ilklerden olan köy içlerini parke taşı döşeme işinin ilki olan Merkez Akziyaret köyümüzde tekrar sizlerle beraberiz. Ben sizlere bunun hayırlı uğurlu olmasını muhtarımıza ve köylülerimize içtenlikle diliyorum. Bildiğiniz üzere bizim iddiamız şehrin her tarafının yaşanılabilir hale getirilmesidir. Bizi utandıran çamurdan, çaylaktan, yolsuz köylerden şehrimizi kurtarmaktır. Bunun için özel idare, merkezi hükümetin imkanları, yerel idareler işbirliğiyle elimizden geleni yapıyoruz. Tarım Bakanlığımızla bu anlamda toplulaştırma çalışmaları kapsamında toplam 1200 köyde köy işlerini yapıyor, kanalizasyonlarını yapıyor.
İnsanın yaşayabileceği meskenleri, mekanları, köyleri oluşturmaya çalışıyoruz. Şu yaptığımız çalışma Şanlıurfa'da bir ilktir. Bunun hikayesi de şöyledir. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin parke taşı imalatında çok büyük tecrübeleri olduğunu öğrendik. Sayın Bakan'ın delaletiyle Faruk Çelik'in Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüştük. Bildiğiniz üzere onlarla ortak bir parke taşı imalathanesi kurmak istedik. Ki onlar Kuzey Irak'a yıllık 1 milyon dolarlık ihracat yapıyorlardı bu konuda. Ortaklığı yapamadık ama bakanımızın ricasıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi bize bir parke üretim makinası hibe etti. İkinci el. Bunun yenisi 1,5 milyon TL'lik bir makinadır. Bunun üzerine biz de beton santralini ve diğer aksamlarını kurarak yaklaşık 3 milyon TL'lik bir tesisi, parke üretim tesisini hizmete aldık. Burada günlük üretimimiz 1000 metrekaredir. Günlük döşeme yaptığımız köylerde ise bu 1000 metrekareden 600 metrekaredir. Şu içinde bulunduğumuz Akziyaret köyümüzde, köylümüzün de desteğiyle şu ana kadar 4000 metrekareyi döşemiş olduk. Sizler biraz önce çektiniz. Yine yeni yönetim anlayışımız, katılımcı yönetim anlayışı, eldeki tüm imkanların değerlendirilmesi anlayışının gereği olarak bu işlerde toplum yararına İşkur üzerinden çalıştırdığımız 10 tane kardeşimizden de istifade ediyoruz. Onlar yatarak maaşını almıyor, hem bir meslek sahibi oldular, kendilerini geliştirdiler, hem de buradaki parke döşeme işimize destek verdiler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Bu 4000 metrekareyle kalmayacak. Akziyaret köyünü bir örnek köy olarak daha ara sokaklarına kadar parkeyle döşeyeceğiz. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu hizmetleri yapıyoruz diye övünmüyoruz. Geç kaldık diye üzülüyoruz. Felsefemizi biliyoruz. Biliyorsunuz. Biz bunlar, insanımız bu hizmetlere çok daha önceki dönemlerde layıktı. Ama maalesef bütçe imkanları, daha ağır sorunlarımızın olması, başka sıkıntılarla boğuştuğumuzdan dolayı bunları yapamadık. Bunun için üzgünüz. Sevincimiz zararın neresinden dönersen kar misali bugün köylümüzün yüzünü güldürdüğümüze seviniyoruz. Bu çalışmaları 12 ay süresince devam edeceğiz. İl Genel Sekreterimizin kontrolünde bu imalathanemiz her gün 1000 metrekare üretecek inşallah. Bu 1000 metrekare ürettiğimizi de bütün köylerimize dağıtacağız ayrım yapmadan. Şanlıurfa'nın 1100 köyü 2000'e yakın mezrasının tamamına bu parke taşlarını önümüzdeki dönemlerde dağıtacağız. İmalatı biz yaptığımız için ileriki dönemde bozulanları da tekrar takviye edeceğiz. Benim ricam köylümüz bu işe sahip çıksın. Benim ricam muhtarlarımız bu işe sahip çıksın. Aklı başında iş yapalım. Kontrollü yapalım. Zarar vermeyelim, yaptıktan sonra bozmayalım. Bizim insanımız her türlü hizmetin en iyisine layık. Bu hizmetlerde bize çok destek veren Tarım Bakanlığı Müsteşar Yardımcımız Urfa'nın evladı Ferhat Şelli'ye çok teşekkür ediyorum. İl Genel Meclis Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İl Genel Sekreterimize çok teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen, yanımızda olan Sayın Bakanımıza özellikle çok teşekkür ediyorum. Milletvekillerimize bizi destekledikleri, işlerimizi Ankara'da takip ettikleri için sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Allah hayırlı olsun, yolumuz açık olsun arkadaşlar. Bizim işçimiz yapıyor bunu. Bizim insanımız yapıyor. Allah'a şükür. Hem de biz imal ediyoruz. Peki bismillah. Buyurun Sayın Müsteşar. Buyurun efendim. Muhtarımız. Nasıl yapıyoruz bunu ustalar? Şöyle mi kardeş?
Ya Halil abi ne?
Aha. Hadi bismillah. Hadi Allah
Mithat Tokmak. Sayın Valim, Sayın Valim.
Genel sekreterim.
Benden usta da olacak ha.
Biraz böyle, biraz
Hadi at, at oraya. Baktık kardeş.
Sayın Genel Sekreterim.
Söyle mi oraya? Vallahi buna bir dua etmek lazım. Nazar değmesin diye. Var mı hocam? Evet. Vallahi.
Tamam.
Samimi söylüyorum. Urfa'da değil.
Mustafa abi.
Getir.
Valim bir dörtlük söyleyeyim mi? Bunun üstüne
Söyle ya, bunun üstüne söyle ya. Allah aşkına ya. Hey yarabbim, şu işin keyfine bak ya. Buna kimse tanımak istiyor ya.
Oraya valimizin yanına geçeriz. Babo sen ya.
Babo sen, buyur babo sen. Buyur abi, söyle bir dörtlük.
Kara kaş gözlerin elmas, bu güzellik sende de kalmaz. Pişman olur kimseler almaz, annene bak gör halini. Gel güzelim beni yakma, seni seven kalbi de yıkma. Allah'ın emrinden çıkma, öldürücü gözle.